Biliyorum ki sen şimdi bu videoyu izlemeyeceksin. Hatta hemen geçeceksin. Beğenmeyeceksin. Abone hiç olmayacaksın. Yorum da yazmayacaksın o kadar emeğe karşı. Ama olsun. Neyse. Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye. Kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere. Söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl da yıkıp gittin beni. Peki bu hikayeyi eğer dinlersen videoya abone olup beğenir misin? Belki yaparsın. Neyse. Uzatmadan hikayeye geçelim. Ee, bu benim öğretmenim yaz diyor. Benim gerçekte kaç yaşında olduğumu bilmiyor. Hesap abimin olduğu için. İyi. O yüzden ben de hayır diyeceğim mecbur hemen. Ya yapamadım, bir dakika. Ben bundan nefret ediyorum yani. Hep böyle yazı böyle çıkıyor. Neyse hemen yazayım. Hayır diyoruz, öyle oluyor, böyle oluyor, neyse. Teneffüs falan işte. Ama benim aklımda bir şey takıldı. Onu yapmam gerekiyor. Ne? Öğretmenim ben bunu nasıl bileyim? Ben onu bilemiyorum. Bunu nasıl bileyim ya? Sanki zenginiz. Evde ders görüyoruz. Üf ya. Ben gidiyorum. Eve mi? Bana kural katamazsın. Annem değilsin sen, tamam mı? Git. İşte bu yüzden bu okuldan kaçıyorum. Of, her tarafı da sıra katmışsın. Bırakmıyorsun da geçeyim. Hemen kamerayı tuttum. Şey yapayım neyse hemen. Hı.
Gel. Gelme. Ha, neden? Ha tabii canım geleyim tabii. Yok öyle şey. Ha tabii canım geleyim. Asla olmaz. Hadi bir yürü git. Öğretmen misin, annem misin? Berk mi? Aa, sen adımı nereden biliyorsun? Aslında yok. Ee, yok sen bir yerden tanıdık gibisin ama mecbur. Mecbur efendim diyeceğim. Seni sevdiğimden değil ama. Hı? Nereye gitti ya bu? Neyse ben yani yola çıkayım artık. Akşam oldu. Ay. Sü- sürücü ehliyetim de yok ki. Neyse. Aa doğru. Annemin mezarına gidecektim. Babamın. Ah geldim. Anne baba sizi çok özlüyorum ya. Artık liseye falan gittiğim için başımın çaresine bakıyorum ama hemen. Hemen. Geldim, geldim, geldim. Ben size söz verdim anne ve baba. Size söz verdim. Her gün, her gün ölseniz bile her gün mezarınıza geleceksiniz. Geleceğim de ama siz sözünüzü tutmadınız. Beni bıraktınız. Ha? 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 Neyse. Bu onların elinde bir şey değil. Neyse gideyim ben. Ben o kızı nereden tanıyordum? Bir saniye. O. Ay ben çok salağım. Ya ben niye bu kadar salağım ya? Buldum kim olduğunu. Ya. Ama çok salak davrandım ona.
Oh, ne oldu? Bir şey oldu. Hah. Dur mu? Ne oldu ya? Ne oldu bir ke? Sen bana niye kural katıyorsun? Adım. Adım. Berk. Evet. Sen nereden biliyorsun? Berk. Niye? Adım. Adım E bana ne? Adın. Evet. Berk mi? Hmm. Aa. Ya niye adını Berk katmışsın ya? Berk, Berk sizce komik bir isim mi ya? Berk komik bir isim mi? He? Çok mu komik bir isim he?